Baş dönmesi, endişe, kıskançlık, özgüven eksikliği, anksiyete ve panik, stres bozukluklarının ve bunlardan muzdarip insanların sayısı her geçen gün artıyor. Şimdiye kadar bekleme sürelerini aşmak ve büyük sıkıntıları hafifletmek için ilaç tedavisi bir çözümdü. EIOS'un yapımcıları rahatlama vaat eden ve bu bekleme süresine çözüm olabilecek özel bir uygulama geliştirdi. Herkesin EIOS yönetimini kullanarak kendini tedavi etmek için kullanabileceği bir kendi kendine yardım uygulaması kurdular.
Du setzt den Kopfhörer auf und startest einfach
Kulaklıkları takıyorsunuz ve sadece uygulamayı başlatıyorsunuz.
antwortest, einfach den Prozess Die App ist völlig dynamisch, 10 Minuten dauern, 2 Stunden dauern, bis die Emotion
Sizinle konuşuyor, siz de cevap veriyorsunuz ve süreci tamamlıyorsunuz. Uygulama dinamik bir yapıya sahip. Bu yöntem 10 saat de sürebilir, 2 saat de sürebilir. Ta ki duygu artık o yerde hissedilmeyene kadar.
wenn der gesamte Körper frei Body erfolgreich.
Tüm vücut duygulardan arındığında terapi başarılı olmuş demektir.
Uygulama denenmiş ve test edilmiş EIOS terapisini kullanır. Bu, beynimizin içinde stres ve anksiyete bozukluklarıyla kökten mücadele eder. Tüm deneyimleri, her yeni deneyimi ve her yeni durumu depolar. Her yeni deneyimi ve her yeni durumu depolar ve nörotransmitterleri serbest bırakarak ilişkili duygularla yeni ağlar oluşturur. Bu, iyi deneyimlerde olduğu kadar stres ve kaygıda da işe yarar. Bu ağlar daha fazla olumsuz deneyimle beslenirse daha da güçlenir ve büyür. Bir kısır döngüdür.
Dann wächst so eine Angststruktur heran und mit jeder weiteren Angst und mit jeder Situation wurde man sich fürchtet.
Bir korku yapısı büyür ve her durumla ve her yeni korkuyla birlikte gelişir.
Aber alle diese Strukturen werden durch das limbische System und andere Hirnareale versorgt mit Botenstoffen und diese Versorgungsstrecke wir.
Ancak tüm bu yapılar limbik sistem ve beynin diğer bölgeleri tarafından nörotransmitterlerle beslenir. Biz bu bağlantı yollarını engelliyoruz.
EIOS, ilaç veya cihaz kullanmadan ağların beslenmesini olumlu yönde değiştirmeyi başarır. Stresli duygular azalır ve ideal olarak ağ tamamen çözülür. Olumsuz bir deneyim, olumlu bir şekilde yeniden öğrenilir.
Die Methode ist absolut ungefährlich.
Bu yöntem kesinlikle zararsızdır.
Sie erfordert ein gewisses Maß an Mitarbeit und an Funktionsfähigkeit des Patienten.
Ayrıca beyni de değiştirmez. Yöntem belirli bir derecede işbirliği gerektirir.
Er muss einfach in der Lage sein, in sich hineinzuhorchen und zu entscheiden, was passiert da in mir, welches Gefühl reagiert, welche Emotion habe ich da, welche Assoziation habe ich mit dieser Frage.
Hasta kendini dinleyebilmeli ve içinde neler olup bittiğine karar verebilmelidir. Hangi duygu harekete geçiyor? Hangi duyguyu deneyimliyorum? Nasıl bir bağ kuruyorum?
Tek gereken sessiz bir yer ve ortalama 30 dakika. Kullanıcıların acele etmemesi gerekiyor. Gerisini sesle kontrol edilen uygulama hallediyor.
Wir haben 59 Therapien in 6 verschiedenen Sprachen.
6 farklı dilde 59 terapi sunmayı ciddi anlamda başardık.
Vollautomatisierte App der Welt, laut unserer Recherchen.
Bu uygulama dünyadaki ilk tamamen otomatik interaktif uygulamadır.
Wir können wirklich sagen, dass wir eine Erfolgsgeschichte Behandlungen bereits nachweisen können.
Bu uygulama ile tedavilerin başarısını kanıtlayabildiğimizi söyleyebiliriz.
EioS uygulaması Google Play Store veya Apple Store'dan ücretsiz olarak indirilebilir. İndirin, kurun, başlatın. Kendi kendine tedavi sürecinizi başlatabilirsiniz.